İşte kardeşler, zalimlere meyletmememizi, meyletmediğimizi ispat etmek için ne yapacağız? Onlar ne yapıyorsa tam aksini yapacağız. Efendimiz Aleyhisselam zamanına bakın. Bir çocuğun, bir Yahudi çocuğunun oruç tuttuğunu görüyor Medine'ye gittiğinde. Diyor ki niye oruç tutuyorsun? Ey Allah Resulü, bugün Musa Aleyhisselam, bizim peygamberimiz Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un elinden kurtulduğu gündür. Bu bizim için bayramdır. Bu yüzden oruç tutuyorum. Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Musa benim kardeşimdir. O bana sizden daha yakındır. Siz oruç tutuyorsanız ben de tutarım. Ama 2 gün. Niye 2 gün? Çünkü Yahudiler bir gün tutuyor. Onlara farklı bir şey yapmam lazım. Muhalefet etmem lazım. Muhammed Aleyhisselam'ın bütün fiilleri Yahudi ve Hristiyanlara muhalefetle yapılmıştır. Hepsi. Bir nafile oruçta bile bir Yahudiye tabi olmayan peygamberin ümmeti nasıl oluyor da Hristiyanların bayramını kutlayabiliyor? Nasıl oluyor da? Kaldı ki bir şeyi kutlamak için başımıza güzel bir şeyler gelmiş olması lazım. Sevindirici bir şeyler oluşmuş olması lazım. 2016'da senin başına sevindirici olarak ne geldi? 2016'da. Ne geldi? Ben söyleyeyim ne geldi. 2016 yılı içinde öldürülen Müslüman sayısı 1 milyon. Resmi rakam. 1 milyon Müslüman öldürüldü. Gerek Yahudi ve Hristiyanlar tarafından, Filistin'de, Libya'da, Cezayir'de, Suriye'de, Irak'ta. Gerekse Şiiler tarafından, Suriye'de, Irak'ta. Toplam 1 milyon Müslüman öldürüldü 2016'da. Bunu mu kutluyorsun Müslüman? Aklını nereye kiraladın, nereye sattın? 10 milyon Müslüman sürgün edildi. 4 milyona biz bakıyoruz. Dünyada 10 milyon Müslüman kendi ülkelerinden, evlerinden sürgün oldu. Bütün mal varlıklarına, her şeylerine el konuldu. Bunu mu kutluyorsun? Aklın nerede Müslüman? Neyi kutluyorsun? Şu halde böyle bir geceyi kutlamak Müslümanların işi değil, olsa olsa aklını terk etmiş olan adamların işidir. Biz Allah'a hamdolsun Müslümanız ve Muhammed Aleyhisselam'a tabi olan bir Müslümanız. Muhammed Aleyhisselam Kur'an'dan bize ne verdiyse biz onu takip ederiz, ona tabi oluruz. Bakın İmam Rabbani Hazretleri yılbaşı hakkında bir iki söz söylüyor, onu da nakledeceğim. İmam diyor ki, cehennemde sonsuz olarak yanmak küfrün karşılığıdır. Ya bir adam kafir olduğu zaman ne kadar yanar cehennemde? Sonsuz. Burada denilir ki bir kimse imanı varken kafirlerin rüsum ve adetlerini yapar. Onların ibadetlerine, adetlerine, bayramlarına kıymet verirse alimlerimiz bu kimsenin imanının gideceğini ve mürted olacağını, yani İslam'dan çıkacağını bildiriyor. Şimdi İbn Abidin'den bunu açacağım.
Reddül Muhtar sahibi İbn Abidin şöyle der. Bir adam bir kafir bayramında o kafirin hürmet ettiği bir hediye olan yumurtayı bile, bir tek yumurta, yumurtayı bile o kafire hediye olarak verse İslamiyet'ten çıkmıştır. Ya hocam İslamiyet hediyeleşmek sünnettir diyor. Hediyeleşmek sünnettir ama o gün değil. O gün yaptığın hediye ne demektir? Senin dinini de kabul ediyorum. Senin dinin de doğru ve saygı duyuyorum. Hayır, senin dinin tahrif oldu. Allah Kur'an'da İslam dışındaki bütün şeriatları kaldırdığını söylüyor. Çünkü kendi alimleri, kendi öncüleri tahrif etmişler. Allah söylüyor. Sen ne diyorsun? Allah böyle söylüyor ama onun dinini de seviyorum. Sevemezsin. Hayır. Yahudi ve Hristiyanlar birbirlerinin dostudur. Asla sizi sevmezler. Ve siz onların dinine girmedikçe asla sizden razı olmazlar. Ayettir. Ayettir. Muhammed Aleyhisselam'a ne buyuruyor Allah Teala Hazretleri? Sana gelen bu ilimden sonra, sana gelen bu ilimden sonra onların heva ve heveslerine uyarsan sen de onlar gibi zalimdirsin. Zalimlerden olursun. Onların heva ve heveslerine uyarsan. Muhammed Aleyhisselam'a ne geldi? İslam geldi. İlim İslam'dır, hikmettir. Ben sana peygamberliği verdim, ben sana Kur'an'ı verdim ve ben sana ilim verdim. Bu ilimden sonra sen onların hevalarına tabi olursan sen de zalimlerdensin. Allah peygamberini zalim olmakla itham ediyor. Eğer olursan. Şu halde bugün için her kim size bir hediye verirse fakir fukaraya verin. Ama dün ya da yarın öbür gün bir hediye verirse bunu kabul edebilirsiniz. Sıkıntı yoktur. Ancak onların bayram günlerinde olmayacak. Bugünler sıkıntılıdır. İmam başka bir sözünde şöyle diyor. Bir kimse kelime-i tevhid söyleyip bunun manasını kabul eder. Muhammed Aleyhisselam Allah'ın peygamberidir. Her sözü doğrudur. Güzeldir deyip ona uygun olmayanlar yanlıştır, fenâdır diye inanırsa ve son nefesinde de öyle ölüp ahirete bu iman ile giderse, şu ana kadar her şey güzel. Bu kimse kafirlere mahsus olan adetlere ve bayramlara katılırsa, kafirlerin mukaddes bildikleri günlerinde ve gecelerinde onların yaptıklarını yaparsa cehenneme gider. Bakın, Allah'ın bir olduğunu kabul ediyor. Peygamberin son peygamber olduğunu kabul ediyor. Onun bütün sünnetlerine tabi. Fakat bir kötü huyu var. Kafirlerin bayramlarına hürmet ediyor. Onların bayram günlerinde hediyeleşiyor ve seviniyor. Bunu yaptığı anda ebedi olarak cehenneme gider diyor İmam Rabbani Hazretleri. Şu halde kardeşler, biz Müslümanlar onlar gibi olmayacağız. Muhammed Aleyhisselam bizi ikaz etti. Ne buyurdu?
Onlar bir keler deliğine girse, ahir zamanda ümmetim öyle bir hale gelecek ki onlar bir kertenkele deliğine girse, siz de onların peşinden kertenkele deliğine girmek için uğraşacaksınız. Bu gece bütün millet anıra arına, bağıra bağıra içki içiyor, uyuşturucu kullanıyor, zina ediyor. Ve ben Müslümanım diyenlerin birçoğu da bunları takip ediyor. Bunlar gibi yapmaya çalışıyor. Özeniyor. Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Onlar bırak bu işleri, kertenkele deliğine bile girse siz de onların peşinden gireceksiniz. Sahabe dedi ki Allah Resulü kimden bahsediyorsun? Yahudi ve Hristiyanlardan mı bahsediyorsun? Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki ya kim? Ya kim? Bunlar tahrif oldular. Bunlar birbirlerini severler ama Müslümanlardan asla razı olmazlar. Asla razı olmazlar. Biz Müslümanlar Kudüs'ü fethettiğimizde bir tane Hristiyan öldürmedik. Bir tane kiliseyi yağmalamadık. Bir tane havrayı yıkmadık. Ama onlar Endülüs'ü fethettiklerinde Müslümanlara ne dediler? Yüz binlerce Müslümana dediler ki ya Hristiyan olacaksınız, ya burayı terk edeceksiniz ya da hepinizi katledeceğim. Yarısı orayı terk etti. Osmanlı donanmasını yolladı. Yarısını aldı. Yarısı dedi ki biz terk etmeyiz. Burası bizim evimizdir, bizim topraklarımızdır. Niye terk edelim? Biz geldiğimizde Hristiyanlara her şeyi özgür bıraktık. Niye siz bize aynısını yapmıyorsunuz? Ferdinand dedi ki öyle mi? Öyle. Madem burada kalıyorsunuz ben hepinizi yakarım. Müslümanları yaka yaka öldürdüler. Aylar boyu Endülüs'ten, İspanya'dan dumanlar göğe yükseldi. Aylar boyu. Kim yakıldı? İnsanlar yakıldı, Müslümanlar yakıldı. Kafirler onların dinine geçmedikçe asla bizden razı olmazlar. Sakın aldanmayın. Yumuşak yüzlerine kanmayın. Allah içlerini bize okuyor. Onların içi böyle diyor. Siz istediğiniz kadar kendinizi avutmaya çalışın. Onların içi böyle. Şu halde Allah Teala Hazretleri bizleri kafirlerin bayramına hürmet etmekten sakındırsın. Amin ya mu'in. Bizleri imansız gitmekten korusun. Bu geceler özel. Bu gecelerde kalbin meylederse ve meyleden kalbine doğru bir iki hamle atarsan, hamle yaparsan, ufak bir hareket bile yaparsan Allah imanlı gitmeni iptal edebilir. Sana bunu nasip etmeyebilir. Gazabına uğrayabilirsin. Ama sen her gün Fatiha'da gazap ettiğin kullarından etme beni diyorsun. Her gün bunu söylüyorsun. Madem bunu söylüyorsun, kalbinde en ufak bir meyil olmayacak ve etrafındaki bütün insanları bu gecelere hürmet vermeme konusunda, bu gecelere özel davranmama konusunda ikaz edeceksin. Şimdi akşamleyin evinize gideceksiniz. Yatsı namazını burada kılacağız. Sonra eve gideceksiniz. Muhtemel 11.30'da falan evde olursunuz.
Yakında olanlar o saatte olur. Sakın ola televizyon açmayın. Bu derviş sizden rica ediyor. Bu akşam da televizyon açmayın kardeşim ya. Ölmezsiniz. Bir akşam televizyonsuzluktan ölmezsiniz ya. Ama hocam ben açacağım, spor programı seyredeceğim. Ya nereye açarsan aç. İstila etmişler adamlar. Adamlar ülkeyi değil, adamlar medyayı istila etmiş. Nereye açarsan aç. Haber kanalında bile çam ağacı var. Haber kanalı ya. Çam ağacının ne işi var orada? Put bu put. Çam ağacı adamların putu. Noel Baba var. Haber sunuyor. Yan tarafta Noel Baba heykeli koymuş. Koca, ufacıkın oyuncak. Arka tarafta kocaman bir tane karton Noel Baba. Bugün yılbaşı olduğu için ne yapıyor adam? Güya yeni yılın gelmesini kutluyor. Papazın ne işi var orada? Belinde haç var. Belinde haç olan papazın ne işi var orada? Madem yılbaşı. Sahtekarsınız. Bu milleti putperest etmek için türlü taklalar atıyorsunuz. Ama biz bu taklayı yemeyiz. Biz bu hareketleri yemeyiz. Bu gözlere iyi bakınız. Kardeşler, eve gittiğinizde açın Kur'an'ı Kerim'i, Kur'an'ı Kerim okuyun. Oturun nafile namaz kılın. Kaza borcu olanlar birkaç rekat kaza namazı kılsınlar. Yeter ki onların bayramlarına hürmet edici bir şey yapmayın. Eve giderken ekstra bir şeyler alışveriş yapmayın. Yarın yapın ya, bugün yapmayın. Şunu Allah'a ispat edin. Bugün kafirler nazarında çok önemli olan bugün benim nazarımda bir hiçtir Allah'ım. Hiç değer vermiyorum. Bunu Allah'ınıza ispat edin.